Güzel.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Umut'la güzel bir yokuş bulacağız. Sizlere yokuş yukarı motor nasıl kaldırılır onları anlatacağız. Şimdi o zaman motorumuza binelim. Hemen şurada bir tane yokuş var. Sizlerle beraber o yokuşa geçelim. Yokuş yukarı motor nasıl kaldırılır size onları anlatalım. Hemen motorumuzu atlayalım. Hemen T B S'miz bize bir selam çaksın. Eldivenlerimizi giyelim. Yolumuza çıkalım. Gideceğimiz mesafe çok uzak bir mesafe değil, yakın bir mesafe. Yokuşumuza gidelim, sizlere anlatalım. Atla Umut'cum. Hemen tek marş motorumuzu çalıştırıyoruz. Ve yolumuza çıkıyoruz. Hemen buradan sağa dönüyoruz. Hemen buradan da sola dönüyoruz baba. Arabalarımız geçsin. Hemen buradan da yolumuza çıktık. Hemen baba. Yokuşumuz burada arkadaşlar. Aha, mahallemizde daha güzel bir yokuş olmadığı için burada anlatacağız size videolarımızı. Umut'cum kardeşim. Şimdi arkamda artçı olmaması lazım. Artçı da olabilir istiyorsanız, hiç fark etmez bu. Şimdi arkadaşlar yokuşumuz bu. Şimdi arkadaşlar yokuş yukarı. Diyelim e, trafiktesiniz. Yokuş yukarı çıkacaksınız. Işıklarda bekliyorsunuz. Zaten motor dediğiniz her zaman en önde bekler. Arkada arabaların arasında beklemez. Niye? Arabaların arkasında beklemez motoru. Arkadan birisi hızlı gelir, duramaz, çarpar, arada sizi toz yapar. O yüzden motorun trafikte her zaman en önde olması lazım. Işıklarda. En önde olduğumuzu farz ediyorum. Arkadaşlar yokuş yukarı alanlarda fren olarak ön fren kullanılmaz. Yokuş yukarı yerde her zaman ayağımız arka frende olacak. Yokuş yukarı yerde ön fren kullanılmaz. Arka fren daha iyi tutar her zaman. Yokuş yukarı ön frenimiz tutmaz. Arka frenimiz, bir ayağımız arka frende. Arka frende bekliyoruz ayağımızı. Ee, Ya ben genellikle yokuş yukarı bekleyeceğim yerde e, motorumu viteste bekletiyorum. Debriyajı sıktım, vitesi bire attım. Arka yan frende, ön frene dokunmuyorum. Işıkları yandı farz ediyorum. Motoru arkadaşlar yokuş yukarı bağırttırmaktan korkmayın. İşte motor bağırıyor bilmem ne yapıyor diye çekinmeyin. Yokuş yukarı kalkarken motor kalksın. Hiçbir sıkıntı olmaz. Yani bağırsın motor. Ya motorun bağırmasında bir sakınca yok yokuş yukarı kalkarken. Devremizi beş bin, altı bin, altı buçuk bin devirlere getiriyoruz. Debriyajı yavaşça salıyoruz. Aynı zamanda da arka frenden ayağımızı hafif hafif çekiyoruz. Gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne bir gram geriye kaçma var, ne yalpalama var. Ya motorumuz da çok bağırmadı açıkçası da. Hemen tekrardan gösteriyorum sizlere. Yokuşumuza bir tur daha geliyorum. Şimdi ön frene basarsanız arkadaşlar ön frenimiz fazla tutmayacaktır. Eğer lastikleriniz kötüyse motor ön freni yere yapışmayacaktır ve sizi geriye doğru çekecektir. Bu yüzden ön fren kullanmıyoruz. Size tekrardan anlatıyorum. Arka sağ ayağımız arka frende. Sol elimiz debriyajda. Motor zaten birinci viteste olacak her zaman. Devriye beş bin altı bin tabi motordan motora değişebilir. Ya devri yüksek tutmaya çalışıyoruz. Motor bağırsın. Motorun bağırmasından korkmuyoruz. Yokuş yukarı kalkarken motor bağırsın baba, sıkıntı yok. Ayağımız arka frende. Gazı veriyoruz. Arka frenden hemen çekmiyoruz gaz verirken. beş bin devirlere falan geldik. Geldiğimizde yavaş yavaş debriyajı bırakıyoruz. Ve kalkıyoruz baba. Yani gördüğünüz gibi bu kadar. Hemen tekrardan yapıyoruz. Arkamızı kaydırdık. Arka frenimiz ayağında. Sol elimiz debriyajda. Sağ elimiz gazda. Arka frenimiz arka sağ ayağımızı arka frenden çekmiyoruz. Gazı veriyoruz. Devri yükseltiyoruz. Debriyajda yavaş yavaş bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sorunsuz bir şekilde sıkıntısız geriye kaçma yapmadan hemen yokuş yukarı kalkıyoruz. Ee, şöyle sıkıntılar olabilir yokuş yukarı kalkarken. Mesela acemisinizdir. Yokuş yukarı kalkmak size ölüm gibi gelebilir. Çok büyük korkular verebilir. Yani yokuş yukarı kalkarken e, bu dediklerimi her zaman için uygulayın. Ben mesela motoru ilk aldığım gün e, debriyajı sürmeyi daha yeni yeni öğreniyorum. Bir umut. İşte debriyajlı motor sürmeyi daha yeni yeni öğreniyorum. Yokuş yukarı çıkacağım. Işıklarda kalktım. Yokuş yukarı gidiyorum. Motoru bir istop ettirdim, iki istop ettirdim, üç istop ettirdim. Yokuş yukarı bildiğiniz kalkamıyorum.
Gideceğim gidemiyorum. Arkamda tır var. Tır bana doğru geliyor. Tırla çarpışacağım. O yüzden acemiyseniz ilk önce e, yokuş yukarı kalkmayı kendi böyle mahallenizde tenha yerlerde yokuş yukarı kalkmayı öğrenin. Yani yokuş yukarı kalkmak bayağı önemli. Ee, yani diyeceklerim bu kadar. Yani çok da bir zoru bilmem nesi yok arkadaşlar. Ya yokuş yukarı kalkmak bu kadar. Hemen şurada bir yokuş daha var. Hemen buradaki yokuşu da size göstereyim. Bu sefer arkamda artçı olsun hatta. Şu anda arkamda Umut var. Hemen buradan sola dönüyorum baba. Hemen buradan sağa döndüm. Bu yokuş biraz daha dik, biraz daha uzun. Tam yokuşun böyle en baba yerinde durdum. Arkamda artçım var, motor ağır. Sağ ayağım arka frende, sol elim debriyajda. Motorumuzu viteste bırakıyoruz. Debriyajı yükseltiyoruz. Arka frenden ayağımızı hemen çekmiyoruz. Gazla debriyajı eşit bir şekilde bırakıyoruz. Yani hepsi bu kadardı arkadaşlar. Yokuş yukarı dediğim gibi motoru bağırttırmaktan korkmayın. Motor bağırsın bir sıkıntı olmaz. Ama şuna dikkat edin. Debriyajı elinizden kaçırmayın. Yani eğer motorunuz torkluysa elinizden debriyajı kaçırdığınız anda işte ön kaldırma şeyleri yaşayabilirsiniz. Motorun önünü dikebilirsiniz. Yani öyle durumlar yaşayabilirsiniz. O yüzden gazla debriyajı güzel ayarlamanız lazım. Yani bu kadar da anlatacaklarım size. Ee, videomuzu da burada kapatalım. Zaten çok anlatılacak bir şeyimiz yok. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. İlerideki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzun konusu ne olsun? Bunu sizler seçebilirsiniz. Önümüzdeki videoda ne seçelim bunu söylemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.